Evet dostlar, herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Bu video içeriğimizde ikinci el piyasası, elektrikli araçlar hakkında biraz sohbet etmek istedim. Piyasa biraz karışık arkadaşlar. Bununla ilgili bir video çekeyim dedim. Şimdi Togg T10X akıllı cihazımızı biliyorsunuz. Geçtiğimiz aylarda zaten Matra ÖTV dilimiyle aracı 2 milyon 540 bin liraya yakın bir fiyat belirlediler. Tabi tüm opsiyonları kullanıldığında ve V2 uzun menzil araçlar için böyle bir fiyat sabitlendi. Fakat opsiyonlardan işte Meridian ses sistemini çıkardığında kullanıcı yine 1 milyon 930 bin liraya 17 aydır, aşağı yukarı 17-18 aydır değişmeyen fiyat üzerinden yine aracına bir opsiyonunu eksilterek sahip olabiliyor. Ben de geçtiğimiz günlerde yine aile dostumuza bir sipariş vermiştik. 1 milyon 930 bin liraya aracı teslim almıştık. Şimdi BYD geçtiğimiz haftalarda bir zam yaptı. Hatta birkaç zam yaptı. Tesla biliyorsunuz Model Y SR eski kasa kullanıcıları bence çok mutsuzdur diye düşünüyorum. Yeni Model SR diğer adıyla Juniper geçtiğimiz haftalarda envanterden satışa çıktı ve 3-4 dakikada kısa sürede siparişleri toplayıp ve sayfa kilitlendi. Dün de öyle bir yine sipariş açılmıştı. Yani şimdi bakıldığında ikinci el piyasasında çok garip bir rakam ve fiyat değişiklikleri var. Togg T10X 2023 V2 uzun menzil bugün fiyatı nereye konumlandıracak? 2024 V2 uzun menzil fiyatı ne olmalı? Model Y SR eski kasa kullanıcıları sarı sayfaları ilanına baktığınızda göreceksiniz ki fazlasıyla ikinci el ilanı var. Ve onlar da aslında biraz fiyatı yukarıda tutarak bu yeni kasanın altında ezildiler, açık söyleyeyim yani. Ben yeni kasayla eski kasa arasında bazı eski kullanıcıların YouTube'daki videolarını takip ediyorum. Hani yani çok bir fark yok. İşte ben olsam o arada 200-300 lira fark değil arkadaşlar. Hani net bir şey söyleyeyim. <laughs> Yani Tesla Model Y SR'ın yeni kasası ve eski kasasıyla arasındaki fark çok büyük farklar var. Ve bir kere her şeyle değişmiş. Yazılımsal olarak ve donanım olarak bir yıldır mesela koltuk terletme ile ilgili biz Tesla kullanıcıların şikayetlerini dinledik. Bütün her şey şu an kaleme alınmış bir şekilde tek tek ambiyans aydınlatma denilmiş. Bunlar bile eklenmiş araca. Yani Model Y SR yeni kasası 1863 lira gibi bir rakamla işte 1909 bin lira civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Renk seçenekleriyle, arada 40-50 bin liralık renk seçenekleriyle bir fiyat sundu. Şimdi 1900 liraya olan bir yeni kasa SR varken Ve bu siparişler tabii Mayıs, Haziran'da belki Temmuz'da bir fiyat güncellemesi görecektir. Yani orada belki dolar kuruyla da değişebilir. Yani olsun olsun 2000-2100 lira gibi bir rakamla. Şimdi açılışta millet bu fiyatın 2400-2500 lira gibi bir rakamdan bekliyordu. Çünkü yeni bir kasa, yeni bir heyecan vesaire. Şimdi eski SR kullanıcıları bu konuda çok mutsuz. Tabii biz elektrikli araç kullanıcıları için hepimiz aslında aynı noktadayız. Yani araçlarımızın fiyatlarının doğru noktada konumlandıramıyoruz. Yani bugün 1 milyon 930 bin liraya Meridian ses sistemini çıkardığımızda bir Togg T10X alabilecek vatandaşa biz 2024 model bir aracı fiyatını nereye konumlandırabiliriz? Yorumlara, açıklamalara yazarsanız çok sevinirim. Ben şu an 2023, 2024 ve 2025 arasında fiyatların yani 1.450, 1.550, 1.650. Yani benim mantığım şu an yeni bir aracın kıyaslamasını yaptığımda, sıfır bir aracın kıyaslamasını yaptığımda eğer bir kullanıcı 2025 bir araç alacaksa, sıfır alacaksa ikinci el piyasasını arada 100 lira farkla almaz. Yani almaz, açık söyleyeyim yani. Yani tereddütler olur. Doğal olarak işte bu piyasa karışıklığı insanları çok fazla yoruyor. Zihinlerde fazlasıyla bu konuda karışıyor. Elektrikli araçlarda tabii Tesla'nın da şöyle bir şey var. Şimdi aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Model Y SR Juniper yani yeni kasanın da tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de elektrikli araç kullanmak isteyen yeni kullanıcı için aslında en büyük rehber. Bunu kabul edelim arkadaşlar. Ben bir Togg T10X kullanıcısı olmama rağmen ben bunu açık, açık yürekli söyleyebilirim. Çünkü Tesla bu konuda yazılımsal noktasında, teknoloji noktasında bu işin şu an dünya üzerinde en iyi cihaz olduğunu düşünüyorum. Doğal olarak da şimdi Türkiye piyasasında aslında bir yandan ikinci el piyasasına da o da yön verecek. Yani vatandaş şimdi 2024, 2025 ya da 2024 üzerinden gidelim. Sizce Togg T10X bir cihaz mı alır? Ya da Tesla mı alır? Ya da BYD mi? Yani çünkü hibrit de düşünen hala bir kesim kullanıcı var. Yani ben bir anda elektrikliye geçemem diyen kullanıcılarımız da var. Fakat burada Tesla ciddi anlamda bu yeni kasasının fiyatını düşük tutarak çok ciddi bir piyasada dalgalanma etkisi yarattı. Bir kere eski SR kullanıcılarını dediğimiz gibi fazlasıyla mutsuz etti. Togg'la ilgili şimdi biliyorsunuz aynı zamanda T10F lansmanımız var. Bu ay içerisinde beklediğimiz ve siparişe açılacak bir lansman sürecimiz var. Ben muhtemelen bir sürpriz yapılıp 19 Mayıs'ta da bu güzel anlamlı günde de lansman yapılabilir. Tabii bu sadece bir öngörü, fikirdir. Herhangi bir resmi bir duyumum yok arkadaşlar. Ama T10F'nin de bugün 1 milyon 600 bin lira, 1 milyon 650 bin lira gibi ya da 700 bin lira gibi bir fiyatla beklentimiz var. Birçok kullanıcı tarafından da birçok elektrikli araç yorumlayan arkadaşlarımızın da ortak düşüncesi 1.600-1.700 gibi bir fiyatla gelecek. Şimdi 1.600-1.700'de olan bir Togg T10F 0, Tesla'nın Model Y SR Juniper 1 milyon 900 bandında. Eski kasası bence 1500, 1400, 1600 civarı. Togg T10X 1450, 1600, 1650 ya da o arada. Şimdi bunu bir de fosil yakıtlı araçlarla kıyaslayanlar var. Şimdi fosil yakıtlı araç kullanıcıları bence Egea gibi, Clio gibi bu tarz araçlara ciddi paralar harcayıp birçok bakımdır vesairedir, motordur, şanzımandır. Bunlara zaten birçok içerik videoları var. Onlara çok detaylı girmek istemiyorum. İlk defa elektrikli araç kullanıcısı olmak istiyorsa o paralara asla o tarz arabalara binmesinler. Eğer ki şehir içinde çok fazla araç kullanıyorlarsa senede bir kaç ay, yani senede bir ay şehirler arası yolculuk ya da bir tatil programları oluyorsa yılın 11 ayı yaşadığı şehirde araç kullanıyorsa kesinlikle elektrikli araç alsın. Bir dakikada dahi düşünmesin. Tabi burada da işte orada elektrikli aracın hangi marka olursa olsun, tabii ki Togg da olabilir, Tesla da olabilir. Hangi marka olursa olsun kesinlikle tavsiye ederim. Kullanıcının kendi fikri, beğeni ve yorumuna kalmış bir şey o. Çünkü 1300 liraya, 1400 liraya artık ben elektrikli araç dünyasına ilk ben Skywell'la girdim. Skywell kullanıcısıydım. Akabinde de Togg T10X kullanıcısıyım. Hatta iki tane aracımız var okulumuzda. Çok memnunum. Asla ben fosil yakıtlı bir araç kullanmam arkadaşlar. Yani farklı bir markaya geçebilirim. T10F'ye düşünebilirim. Araçlarımızdan birini Tesla yapabilirim. Yani birçok seçenek var önümüzde ama asla ben kesinlikle fosil yakıtlı bir araç kullanmam. Tabii elektrikli araçlardaki bu fiyat aralığı benzin ve dizel araçları da etkiliyor. Yani şimdi markalar fiyatları çok aşağıda tutmuyor. Bugün Egea fiyatları neredeyse 1600-1700 liraya dayanmış. Yani böyle bir aracı da karşısına 1700 lira gibi bir Tesla, dünyanın en iyi yazılımına sahip bir cihazı karşısına bıraktığımızda ya da konfor noktasında, donanım noktasında bir Togg T10X'i 1600 lira yanına bıraktığımızda bence o arabaların sıfırından 5, 10, 15, 20 bin kilometrelik Kullanılmış ikinci el piyasasında bu araçları tercih etmeleri daha mantıklı buluyorum. Ama tabii tercih yine kullanıcının. Fakat ikinci el piyasası hakikaten şu an biraz karışık gidiyor. Vatandaş fiyatını nereye nasıl konumlandıracağını çözemiyor. Çünkü Tesla'nın bir hamlesi Togg'u etkiliyor. BYD'nin bir hamlesi Tesla'yı etkiliyor gibi. Ama piyasada ciddi bir karışıklık var arkadaşlar. İnşallah bakalım. Siz de yorumlara bu fiyatlarla ilgili ve Togg T10X ve Tesla araçlarla ilgili fiyat aralıkları ile ilgili bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben elimden geldiği kadar tüm yorumları da cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların içeriklerimizin devamı için de kanalımıza abone olursanız, videomuzu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Enerjiniz bol, menziliniz uzun olsun arkadaşlar.